Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim. Ne sen derdimi sar kirvem, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirvem, söyler edeyim, nasıl edeyim?
Zor kivrem zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor kivrem zor. Gül gibi sararıp sormak zor kivrem zor. Aşkını başına yormak zor, delal zor. La zor be hayın zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor, delal zor. Aşkını başına yormak zor, kivrem zor. Gül gibi sararıp solmak zor, kivrem zor.